Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle bir videomda daha beraberiz. Daha deminki videomda hoşça kal demeyi unuttum. Bu yüzden bu videoya ikinci videoyu da hemen çekeyim dedim. Devam ediyorum. Buraları yapıyorduk daha demin de. Ev yapıyorduk. Hemen. Akşam oluyordu en son. Yani akşam olmak üzere torcumuz bile yok. Fırın yapardı insan. Ben evimden bir maden açarım ya. Aynen, biraz torç falan. Aa. Aa, herifler girecek şimdi. Aa, spider mıydı? Yok la. Herifler girecek. Benim de cool'a ihtiyacım var. Hemen şunu. Neden böyle kötü itemlarla çalışıyorum? Neden şunu akıl edemiyorum yani? Ben akılsız bir varlık mıyım? Bu soruya cevap vermeyin lütfen. Abi neden dirdi kazıyorsun ya? 4 4 4 4. Hemen. Allahu Ekber. Şeyde değil mi? Optimius. Yani tamam. Yeah. Allahu Ekber. Kaç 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 kaç. Ben senden bir şey yapamam şu an. Hemen madene. 8 tane yeter. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ha tamam, 8 tane yetti. Tamam. Buradan yaratık doğacak. Evet, çok iyi bir isim var. Doğma şansı çok fazla.
Şimdi şunu yapalım. Yanımda da Enderman falan filan da doğabilir. Her şey doğabilir benim yanımda. Abi odunum mu yok ya? O zaman etleri ısıtacağız. Işık kaynağı olur bari. At şunları. Hı, ışık kaynağımız oldu bari. Ben hemen bir tane ağaç kesmem lazım. En yakını orada valla. Bir şey diyeceğim ama şimdi. Ama neredesin? Herif ya buradaymış lan, görünmez olmuş. Kaç tanesiniz oğlum siz? Ama Allahu Ekber. Oh iyi. Evet savaş. Aa, Enderman de var yanlarında. Bunlar sürüce gelmişler ya. Bakın şurada Enderman. Öldürdü. Ölün, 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 ölün. Öldü. Enderman hala orada. Nereden vurdu bu bana? Ha, bu benim açtım gidiyor. Allah be, eve gir eve. Sen girme lan. Oğlum insan bir kapı çalardı. Tabi sende akıl yok, mantık yok. Öleceğim lan, öleceğim, öleceğim. Oh gitti. Abi yemin ederim ben böyle şeyin ağzına içeyim ya. Arkadaşlar ben evi yerini bulup yeniden <laughs> geliyorum arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an arkamda bir ordu var. Bildiğiniz ordu arkadaşlar. Creeper, Creeper. Tamam, iki Creeper daha eklendi. Abi koş ya. Neden ben bunu açtım? Kapatırsam şimdi şey de kapanır. Dur bir dakika. Siz giden. Gidin lan. Gidin. Mamekeler. Abi evimi aldı lan o yaratık. İskelet. İskelet, senin kafanı kırdım ben. Kafanı omzundan çıkarttım. Sen tabi arkadaşlarına şu an alt kata inmiş disco yapıyorsundur değil mi? Ben sana eksimle kafana balta saplayacağım. Evet, cümle buldum. Sen nerede misin? Neredesin lan sen? Küreğim de burada. Lav da orada. Tamam, etlerimi almamış değil mi? Almamış. Ben odu kesememiştim. Boka öldüm. Aa, açlığıma da oldum. Abi sen orada kalır mısın? Yoksa ben seni patlatayım. Gel. Gel. Aferin oğluma. Patlasana lan. Oh yeah. Çiğ et yiyeceğim ama sonra.
Ha sen miydin? Git lan. Oh yeah. Sanki bomba atıyorsun ya. Çok süper. Bunları bomba olarak kullanacaksın. Oha sen ne çıktın oğlum böyle? Heh, bu arada değil mi senin arkadaşın? Öl lan. Öl. Abi. Amınıza koysunlar. Öl. Ölme, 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 ölme. Spawn point atarak öl bari. Spawn point at. 2 saat. Merhaba. Merhaba, kolay gelsin. Kolay gelsin abi, kolay gelsin. Kolay gelsin abiler. Kolay gelsin. Merhaba, nasılsınız? Amınıza koyayım. Kolay gelmesin ya. Abi siz doğrudan sıçayım ya. Abi ne bir boktan tek git oynadım. Çok boktan oynadım. Ben bir tane yapmıştım Survival. Çok güzeldi ya. Bildiğin Diamond, Emerald saçıyorum. Her yerimden. Oğlum git lan. Sevmiyorum ben sizi. Bak Defeat 3'ü alırım. Bak yaşatmam sizi. Yaşatmam. Patla. Oh gebertti Creeper abi. Creeper adam ya. O ne lan? Ben oraya geldiğimi hatırlamıyorum. Ha, orası yeniyor. O ne lan? Benim evim şurada. Evet. Siktimin herifleri. Woo! Spider'a çok fake attım ya. Abi böyle fake görülmemiştir bu dünyada. Harbi diyorum. Spider attım fake. Bu dünyada görülmemiş bir fake'tir abi. Anne beraber inenler var. Abi hiç kılıcım yok. Tam pickaxe'de de alacağım. Ne yapayım artık yani bütün oyunu. Oh Allah'ıma şükür sonunda kırıldı. Peki gelin lan. Gelin lan şimdi. Örümcek nerede? Sen beni öldürendin değil mi? Sen beni öldürendin. Bak ben seni götüne koyarım böyle. Kafa kafaya bir mücadele. Ama o ölür, ben kazanırım. Hemen şunu ye. Onlar orada olmuş. Benim eve nasıl gitmem lazım? Ben eve gidemiyorum ya. Aa şu creeper'ı patlat abi. Sorun çözülecek. Woo! %50'si öldü. Ya da %25'i. Aha ben öldüm. Ben öldüm.
Oh yeah. O abi, iki tane olmanız gerek yoktu. Benim kaçıncı ölüşümdü arkadaşlar, yani bu video bu kadar. Ben itemlarımı alayım bari, bitireyim inşallah. Yani ben bu video bu kadar dedim, aniden kesilebilir arkadaşlar. Bildiğiniz üzere benim video kapasitem bir creeper'ın gibi hemen 2 saniyede bitebilir. Abi senin dıtına ya. Arkamdan hayvanlar. Aman gel lan gel gel, adam gibi savaşak. Tabi sen daha güçlüsün. Senin elinde diamond kılıç var. Git lan. Herkes nereli oluyor? Atom bombası.